Allahu Teala ilk ayetini indirmiş. Demiş ki oku, ikra. Sonra demiş ki aklını kullan. Sonra da demiş ki aklını kullanmayan toplumların üstüne pislik yağdırırım.
Bu ülkeyi nasıl yönetiyorlar biliyor musun? Vergi, trafik cezası.
Büyük şirketin de hiç vergi vermediği ortaya çıktı.
Vergiyi benden alır. Personel taşımacılığı yapıyorum. 9 kalem vergi ödüyorum bu devlete. Stopaj, KDV, peşin vergi, muhasebe, ticaret odası, belediyesi, plaka vergisi, gelir vergisi. 9 kalem bir araçta vergi alınır mı? Nasıl ben bu arabayı yürüteceğim? Hiç bunu soran var mı? Yok. Zenginin kapısına gidemiyor.
1 milyon 800 tane evi bu adamlar zapt ediyor. Al sana ev fiyatlarının artması, kira fiyatlarının artması. Bu adamlar fotosentez yapmıyor. Sorunun sebebi olanlar çözümün parçası olamaz. İktidara sadece ayağını denk al mesajıyla.
Ben 77'den beri arabacıyım ya. Ben böyle vergi görmedim.
Hani bugün bile Romanya Avrupa'nın en gelişmemiş ülkesi olmasına rağmen, daha köylerinde adam akıllı elektrik olmayan bir ülke olabilmesine rağmen kişi başına gelen senelik gelirleri bizimkinden daha yüksek.
Yüksek gelirli doğru ama o kadar da yüksek giderli. Yani alım gücü yerlerde. Paranın yanında işte kadar sıfır olsun. Benim maaşım atıyorum 50 bin lira ya da 30 lira neyse. Sizin alım gücünüz ne kadar onu karşılıyor o önemli. Sadece yanındaki sıfırları koyuyorsunuz. 6 sıfır atıldı biliyorsunuz paradan. Yani 6 sıfır atsan, şeyden de 6 sıfır atsan alacağın para şeyden giderlerinden ne fark edecek? Yani alım gücü çok önemli. Enflasyon şimdi bakalım Temmuz'da göreceğiz. Elektriğe %38 zam geldi. Bir sürü kaleme zam geldi ama TÜİK ne kadar rakamları doğru açıklayacak göreceğiz. Ben inanmıyorum vatandaş olarak.
Biliyorsunuz TÜİK de kirayı 5800 lira civarında gösteriyor.
Bana bir tane 5800'e kira bulsun burada. Kartal'da değil Kars'ta bulsun ve herhangi bir yerde ben göreceğim. Yani buluyorlarsa ben razıyım ona. Ben gidip taşınacağım, söz veriyorum. Ben şu anda 1+1 dairede oturuyorum 12 bin lira. Şu anda 1+1 ben de 8 yıllık kiracıyım. Normalde 20 bin liradan aşağı kira yok. Nereden buluyorlar bu fiyatları? Bu marketlerde de var, ben bilmiyorum.
Ekonomi Bakanı dedi ki Türkiye ilk defa bu sene yüksek gelirli ülkeler arasına girecek dedi.
Şimdi bak, Allahu Teala ilk ayetini indirmiş. Demiş ki oku, ikra. Sonra demiş ki aklını kullan. Sonra da demiş ki aklını kullanmayan toplumların üstüne pislik yağdırırım. Bana yani insanlar aklını kullansın artık. Oku, aklını kullan. Aklını kullanmazsan üstüne pislik yağdırırım. Abi 15 milyon, 18 milyon ne ödü belirsiz insanı memleketime doldurmuşlar. Bu insanları aşıma, ekmeğime, işime ortak etmişler. Bu memlekette bir şeyin düzelmesi mümkün mü? Bak bir matematik hesabı yapalım. 18 milyon, 18 milyon bunlar benim gibi, bak bir tane çocuğum var, bir tane daha var, iki bir de eşim var. 4 kişilik bir aileyim. Bunlar benim gibi 4 kişi bir evde kalmıyorlar. Ortalama bir Türk ailesi gibi 4 kişi 5 kişi bir evde kalmıyorlar. 10'ar kişi bir evde kalıyorlar. 18 milyon dedim. At bir tane sıfır, 1 milyon 800 yapar. Bu rakamı niye verdim sana? 1 milyon 800, yani 1 milyon 800 tane evi bu adamlar zapt ediyor. Al sana ev fiyatlarının artması, kira fiyatlarının artması. Bu adamlar fotosentez yapmıyor. Ben ne yiyorsam ne içiyorsam onu tüketiyorlar. Öyle değil mi? Pazardan benimle beraber alışveriş yapıyorlar. Markette ben al sana marketteki pahalılık, pazardaki pahalılık. Biz buğday ithal ediyoruz. Günde 18, hiçbir tane ekmek yeseler bu adamlar 18 milyon ekmek yapar. Biz bunları dövizle ithal ediyoruz. Bu adamların çocukları benimle çocuğumla aynı okula gidiyorlar. Bu benim çocuğuma Ayırması gereken eforu onu çocuğuna ayırıyor. Türkçe bilmeyen bu çocukların hepsi savaş travmalı, savaş toplumdan geliyorlar. Hepsi saldırgan. Benim çocuğumla aynı kültürde büyümemiş. Sen aynı yere katıyorsun bu çocukları. Çocuklar şiddet eğilimli. Nereden tutsan tutarsın. Burada ekonomi hiçbir şey düzelmez. Bu adamlar bu memleketten gitmediği sürece, tamam mı? 18 milyon nedir biliyor musun? 1,5 Yunanistan nüfusu. Tamam mı? Gözünü Isparta'ya getir. Tamam mı? 47 tane Isparta yapıyor. Senin kaç tane vilayet? Tekrar aynı yere geliyorum. Oku, aklını kullan, aklını kullanmazsan üstüne pislik yağar. Lafa bakmayacaksın. Ha, bir de şu var. Sorunun sebebi olanlar çözümün parçası olamaz. Tamam mı? Sorunun sebebi olanlar çözümün parçası olan. Başka bir şey söylemeye gerek yok.
Biliyorsun en son seçimde vatandaş bir tepki gösterdi. Yerel seçimlerde. Genel seçimde farklı sonuç, yerel seçimde farklı sonuç. Peki önümüzdeki genel seçimde farklı bir sonuç olur mu?
Bence çok farklı sonuç olacak. Çok farklı bir sonuç olacak. Kimse aldığı oya güvenmesin. Ama şu an o verilen oyların hepsi bir tepki oyuydu. Ben şahsen böyle düşünüyorum. İktidara sadece ayağına denk al mesajıydı. İktidarın karşısındaki en güçlü adayı desteklediler. Ama önümüzdeki seçimde şu belirleyecek. Bu işgalciler, ben sığınmacılar demiyorum, istilacılar konusunda kim gerçekten objektif bir tutum sergiliyorsa, kim gerçekten kararlı bir duruş sergiliyorsa halk artık onu destekleyecek. Çünkü şunu bilmesi gerekiyor insanların. Bu adamlar aşımıza, işimize, vatanımıza ortak olduğu sürece bu memlekette hiçbir şey çözülmez. Tekrar söyleyeyim, 18 milyon, 1,5 Yunanistan nüfusu, 47 tane Isparta nüfusu yapıyor. Bu adamlara ben bakıyorum. Emekli maaşı artıyor. Senin maaşından kes. Adamlar hastaneye gidiyorlar. Numaramatiğe basıyorlar. Benim emeklimden önce giriyorlar, muayene oluyorlar. Adamlar ilaç yazdırılıyor. Benim emeklimin maaşından kesinti yapılırken, katkı payı ödenirken adamlar ücret ödeyecek, katkı payını ödeyecek parası olmayanlar geri dönerken bu adamlar bir kuruş ilaç parası ödemeden geri gidiyorlar. Ben senelerce vergi vermişim. Belediyede de aynı. Ben de aynı hizmeti görüyorlar. Aynı ücreti. Ben senelerce vergi vermişim. Bu ülkeye hizmet etmişim. Benle eşit şartlarda olmamaları gerekiyor. Yani şu bile zordur. Ben senelerce vergi vermişim. Askerliğimi yapmışım. Vatanıma hizmet. Adama soruyorlar. Savaş çıksa bu ülke için savaşır mısın? Ben zaten savaştan kaçmışım diyorsun. Şimdi sen bu adama nasıl vatandaşlık verirsin? Vatandaş dediğin vatanı için canını verecek adamdır.
Ben emekliyim kardeşim.
Neden umutlar tükendi?
Ben 10 milyon para vermiş.
Evet.
Fark da vermemiş. 10 milyonla geçiniyor mu o adam? Nasıl olacak? Nasıl olacak?
Neden zam yapmıyorlar emeklilere doğru düzgün?
Yok, para yok. Bu ülkeyi nasıl yönetiyorlar biliyor musun? Vergi, trafik cezası, böyle bu şekil yönetiyorlar.
Büyük şirketin de hiç vergi vermediği ortaya çıktı abi.
Doğru, doğru, doğru. Belediyeler bak hep batmış, görüyor musun? Hep 2 gündür belediyeler görüyorsunuz. Belediyelerin durumlarını görüyorsunuz. Bu ülkede emekli işçi, diğerleri saltanat sürüyor ama bu halk uyanmaz.
Zenginlerden, yüksek gelirli insanlardan neden doğru düzgün vergi alınamıyor?
Alamaz.
Neden?
Alamaz. Vergiyi benden alır. Personel taşımacılığı yapıyorum. 9 kalem vergi ödüyorum bu devlete. Stopaj, KDV, peşin vergi, muhasebe, ticaret odası, belediyesi, plaka vergisi, gelir vergisi. 9 kalem bir araçta vergi alınır mı? Nasıl ben bu arabayı yürüteceğim? Hiç bunu soran var mı? Yok. Zenginin kapısına gidemiyor. Ama fakirin kapı gelir evde ya televizyonunu alır ya buzdolabını alır. Bu ülke, bu halk okumayınca, eğitim görmediği müddetçe sen bu ülkeleri düzeltemezsin. Mümkünatı yok. Bak Avrupa'da adam gelip saltanat sürüyor. Tatilini yapıp o da emekli. Ya ben burada memleketime gidemiyorum ya. 10 lira bu sefer bana zam vermemiş. Nasıl olacak? Nasıl düzelecekmiş? Ben 77'den beri arabacıyım ya. Ben böyle vergi görmedim. Görmedim böyle vergi. Korkunç vergi alıyor bizden. Ama zengine yaklaşamıyor. Tozuna bile yaklaşamıyor. Trilyonlar borçlanıyor, bir af getiriyor. Yürü git. Bana gelmiyor ki o şey. O zam benden alakası yok. O zengin için çıkarıyor.
Erken seçim istiyor muyuz?
Tabii isteyeceksin erken seçim. Bu ülkede değişim olmadığı müddetçe sen bu ülkeyi düzeltemezsin. Mustafa Kemal şunu dedi biliyor musun? Gençliğe hitap etti. Hep genç. 2 dönem, 3 dönem yaptığımı göndereceksin. İki istersen baban oğlu olsun, A olsun, B olsun. Göndereceksin kardeşim. Olmuyor böyle, olmuyor. Adam 70 yaşına geliyor, bir şükür çorba diyor, bir çorba şükür ya. Neyini şükür ediyorsun sen bunu? Öyle.
Yani senelik 10 bin dolar yüksek gelirli ülke sınıfına giriyorsa yani helal hoş olsun ne değil. Pek şey yapılacak bir durum değil açıkçası. Sevinilecek bir durum da değil. Avrupa standartlarının yani Bulgaristan'ın altında bir senelik gayri safi kişi başına düşen hasılayla yüksek seviyeye girmek pek olası değil. Ayrıyeten hani bugün bile Romanya Avrupa'nın en gelişmemiş ülkesi olmasına rağmen daha köylerinde adam akıllı elektrik olmayan bir ülke olabilmesine rağmen ve ekonomisi o kadar zayıf hiç herhangi bir ihracat durumu bile olmamasına rağmen senelik kişi başına gelen senelik gelirleri bizimkinden daha yüksek. Yani bu durumun bana göre artık daha çok Çin ekonomi modelini benimsemeye çalıştı ilk başta 2020 başında hükümet. Lakin tutmadı. Tutmadığı için de şu an Mehmet Şimşek'e getirirler malum. Bunu düzeltebileceklerini düşünüyorum lakin kamudaki israf birincisi. İkincisi hala belediye usulsüzlükleri, ihalelerdeki çok ağır usulsüzlükler ki belediye satın alımları da böyle şekildedir. Misal bugün Kartal Belediyesi diyelim. Örnek veriyorum tabii ki hiçbir belediyeden böyle bir örnek verilmez. Diyelim Kartal Belediyesi 5 liralık bir mal almak istediği zaman bu malı direkt satıcıdan alamaz. Bir aracı olmak zorunda. Tabii bu aracılar zamanında eski belediye başkanları, bugün bizim çok tanıdığımız bir tane eleman vardı. Soyadı G ile başlıyordu. O misal o aracıyla bu rantı kapatıyordu ve çok büyük bir ranttı. İhaleler de hala devam ediyor. Bu hala devam ettiğine dair söylentiler var.
Peki kamuda tasarrufa gidiyorum dedi. Bu umut veriyor mu?
Hayır, hala aynı şekilde devam ediyor. Birincisi 2000 araç, 2-3000 araç gibi bir düşüş yapacaklarını söylediler. Lakin Türkiye'de makam araçları 85 bin. Ve bu araçların bakımı, masrafı, işte yakıtı, işte kaskosu falan bunlar zaten yani şöyle söyleyeyim size milyar milyar dolar.
Bir ton para.
Milyar milyar dolar. Üstüne bir de ikinci sıkıntı da şu, hükümet yetkilileri de meclisteki milletvekilleri de pek buna yanaşacağını zannetmiyorum. Zira kendilerine tanınan haklar bayağı geniş yelpazede, bayağı geniş yelpazede.
Kendi işlerine gelmiyor.
İşlerine gelecek şeyler değiller. Birincisi bir milletvekili misal. Bugün siz, ben, herkes bir vergi veriyor. Siz bugün en basitinden su aldığınızda bir KDV ödüyorsunuz. Evet. Böylece ülke kasasına para giriyor. Birincisi bir milletvekili emekli olduğu zaman ömür boyu maaş alıyor. Bu maaş geçebiliyor. 2-3 ayda bir çift maaş. Bazı nasıl söylesem sağlık, işte ne bileyim kamu yönetimlerinde bazen ayrıcalıklar. Zaten milletvekili oldukları için halkımız tarafından da özel bir karşılamaya sunuluyorlar. Yani ben bir milletvekilinin genelde bir nasıl söyleyeyim size şuradaki bir restoranda sıra beklediğini düşünmüyorum hiçbir şekilde.
Veya bir şirketi varsa vergisini tam anlamıyla ödediği de pek olası değil yani zaten görülüyor.
Peki siz genç olarak geleceğinizi görüyor musunuz? Üniversite okuyor musunuz? Mezun oldunuz mu? İş bulabilecek misiniz?
Ya iş bulunur, her türlü bulunur. Lakin işin şartları sıkıntı. Bugün bildiğiniz gibi Y kuşağı tarafındaki insanlar şöyle bir yargıda bulunuyor sürekli bize.
Yani
İş var, lakin onlar çalışmak istemiyor. Şimdi şöyle bir şey var, iş var evet.
iş var.
Kesinlikle var. Fabrikalarda, şunlarda, bunlarda fakat birincisi fabrikalar bildiğiniz gibi o genellikle yerleşim yerlerine uzak oluyor Türkiye'de. Hele İstanbul'da. Bayağı bu durum var. İkincisi çalışma şartlarının nasıl olduğunu herkes biliyor. Ben gerek bir sürü işte çalıştım. Berberde, tekelde, sanayide. Yani genel olarak çalışma şartları pek iyi değil. Normalde kanuna göre 8 saat çalışma sınırı vardır. Bundan sonrası mesai girer. Fakat biliyorsunuz patronlar biz bir aile izler. <laughs> 10 saat yapar, 11 saat yapar, mesai gider. Asgari ücret alırsınız. Sigortanız belki adam akıllı olmaz. Ne bileyim işten çıkarma korkusundan dolayı hakkınız yense dahi ses çıkaramazsınız. Yani şimdi bu şartlar altında evet iş var ama nasıl bir iş var? Öyle bir de durumda.
Kim çalışmak ister bu işte? Yani hayatını birkaç sene sonra bir şey alabilecek misin?
Yani
Yani bir yere gitmek istiyorsun, bir araba alabilecek misin? En basitinden öyle diyeyim.
Peki yurt dışına gitmek istiyor muyuz? Her genç gibi.
Tabii ki yani.
Tabii ki evet.
Ya kalsam tabii çok daha güzel olur ama Türkiye'de yaşamak ekonomik anlamda zor olduğu için
İstiyor muyuz? Girişimde bulunuyor musunuz?
yani dil öğreniyoruz.
arkadaşlarım dil öğreniyor.
Yurt dışına gitmek için.
Onun dışında üniversite sınavı var, ona hazırlanıyoruz. Üniversite başarılı bir üniversitede okuyup orada Erasmus'la üniversiteyi de başarıyla tamamlayıp belki yurt dışına bir kapı açabiliriz. Yani gidebilirsek çok güzel olur ama kalmak ekonomik anlamda rahatsan Türkiye gerçekten güzel bir yer ama ekonomiyi rahat rahat olması için yapabileceğin şeyler yani sınırlı Türkiye'de.
Oy kullanabiliyor muyuz?
Ben kullandım geçen seçimde.
Ben de bu sene kullanacağım.
Yani erken seçim istiyor muyuz?
Benim daha var.
Değişmesini istiyor musunuz?
Tabii ki evet.
Değişmesi lazım.
Erken seçim hükümete yarar, o yüzden istemiyoruz.
Neden ya?
Tekrar Cumhurbaşkanı olabilir. Çünkü kendisine yakın şekilde ki şu an ülke biraz toparlama aşamasındayken biliyorsunuz kriz olmadığı sürece halk hükümeti her daim sever. Şu an kriz olmadığı sürece
Şu an kriz var mı yok?
kriz yani şu an görünürde makyajlı olarak yok. Makyaj var. Ama makyajın altına indiği zaman krizin kesinlikle hala olduğu var. Şu an halk pek hissetmiyor. Lakin hissettiği zaman belki ama şu an erken bir seçim tekrar hükümeti başa getirir. Biz öyle düşünüyoruz.
Yani biz gençler olarak gerçekten artık bu durumlardan artık ümitlenmek istiyoruz. Yani şu an bakıyorum mesela gençlerimizin çoğu artık şey yani böyle salmış artık yani. Artık bir şey oluyorsa olsun olmuyorsa olsun olmasın psikolojisinde. Yani kimse gelecek vaatte bir şey düşünmüyor. Bakanımızdan da ümitliyiz abi genel olarak. Çünkü yanlış bir şey konuşamayız.
Bir genç olarak motorcusun galiba.
Evet abi.
Rahat rahat motoruna benzin koyabiliyor musun? Ya da motorunu değiştireyim bir üst modele geçeyim diyebiliyor musun?
Abi onu şu anlık yapamıyoruz ama umarım olur. Bir tane R25 olsa mesela şu an kullandığım motor yerine. Bakanımız inşallah alabilirse güzel olur abi. <laughs> Yapamıyoruz abi yani onlar biraz sıkıntılı durum ama ümitliyiz yani. Hiçbir zaman ümidimizi kaybetmedik. İnşallah güzel günler bekliyoruz yani bakalım hayırlısı.
Var mı ümidi?
Bizde ümit falan yok abi. Kendilerini kandırmaya devam etsinler.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum.
Oğlum öyle deme lan içeri abi. Abi onu atma paylaşma.
<laughs>
Neden?
Kesin abi onu.
Ama bile yok yok, sıkıntı yok. Ben dediğimin sözün arkasındayım sonuna kadar.
Türkiye ilk defa bu sene yüksek gelirli ülkeler arasına girecek.
Doğrudur. Doğrudur, doğru. Öyle olacak. Zaten öyle.
Olacak mı abi?
Öyle görünüyor. Ne zamı? Zamı yok ya. Hepsi, her şey bedava olmuş. Maaşlar olmuş 124. Maaşlar 124 bin.
Evet.
Ev kiraları 300 lira. Tuvalet parası da olmuş 5 lira. O da ucuzlamış. Eskiden 1 milyon diye nerede?
1 liraydı.
1 lira çıkınca
2026'da düzelteceğiz diyor ekonomiyi.
2003'ten beri öyledir. Yani doğru konuşuyorlar. Hepsi doğru.